YouTube'cum canım benim, çok önemli duyuru. Öncelikle nasılsın bebişim, iyisin inşallah. Bir, ikincisi artık Twitch'te değiliz abi. Çünkü Twitch kapatıldı. Ha, bu videoyu paylaştığımda açılır mı, açılmaz mı, haftaya mı açılır, bir, ay, bir dahaki ay mı, şu anda mı açılır? Önemli değil. Artık Kick'teyiz. Twitch'te yokuz. İleride döner miyiz bilmiyorum. Kick'teyiz. Aşağıda açıklamada linki var. Perşembe günü, yani yarın akşam saat sekizde Kızılcık Şerbeti'ni izleyeceğiz. Aşağıda Kick linki var. Ondan sonra Müge Anlı bilmem ne oyunlar oynaşlar artık Kick'te. yirmi çift sıfır. Yayınlarımız yirmi çift sıfırda söyleyeyim. Şu videomuza da iki gündür video atamıyorum. Kusura bakmayın. Bu yayın mevzularından dolayı bir araştırma içerisindeydim. Biraz geç kaldı. Araştırmacı gazeteci, duayen gazeteci Tamer'iniz şu andan itibaren artık Kick'te. <laughs> Instagram Tssigalko, Instagram Tamer R iki R ile falan biliyorsunuz zaten, bunları takip edebilirsiniz. Sizi seviyorum. Akşamları yirmi çift sıfırda yayındayız. Şu videoya da bir iki bin üç bin like gelirse sevinirim. Canlarım benim. Yani anın eli tutulmaz. Bol bol yorum, yüz yüz elli tane yorum patlatın gitsin dümenden de olsa işte. Artık Kick'teyiz. Çok önemli. Perşembe yirmi çift sıfır. Kızılcık Şerbeti bu hafta izleyemedik Twitch kapandığı için. Cuma sohbet muhabbet Müge Anlı muhteşem yüzyıl yaparız. Cumartesi gene Kızılcık Şerbeti. Usta Kızılcık Şerbeti'nde Apo değişmiş. Öyle Apo mu olur ya? E bu da güzel Apo da güzel Apo. Apo yeni Apo'yu herkese şipledim ben ya. Böyle Apo olmaz. Apo'yu birileriyle şiplememem lazım benim. Apo'nun birileri de yakın. Neyse onu konuşacağız daha sonra. Sizi seviyorum. Uzun tuttum introyu biraz. Önemli mevzular vardı. Kusura bakmayın. Açıklamada Kick linki var. Okey. Öptüm. Görüşürüz canım benim. İyi seyirler. Yakala chat.
Koymamışlar. Olmaz öyle şey. Öyle kuzenle öyle dans edilmez yani gerçekten kuzense.
Evet.
Kuzenle dans edersin işte yani.
O zaman
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Necmettin Efendi de kendisi biliyor bu işin ne olduğunu.
Biliyor ya, ilk günden beri biliyor.
Gittiği yere kadar, gide gittiği yere kadar gitsin.
Ha. Ama zararlı çıkar.
Ben bununla beraber
Zararlı çıkar, onu söylüyorum.
Dur dur, ayda yılda bir Rahmi Amucu konuşuyor. Ne hikmetse?
Destur.
Eğer Ervacım iyi ki varsın. Ne hikmetse Rahmi Amucu konuşurken herkes bu adamı kesiyor. Bir konuşsun ya.
bitireyim. Bütün mesele bu. Yani bu güzel bir kadın bulmuş, beraber yaşıyor, beraber yaşıyorlar, karşılıklı bir sevgi içindeler.
Destur.
Ay, sevgi de artık ne kadar gerçek bilemiyorum. Acaba Hüseyin'in ailesi ne diyor bu durumlara?
Bu da
Neşeciğim teşekkür ederim. Hakikaten ha.
diyor ki
Hüseyin'i Hüseyin'in ailesinden çok Erva'nın ailesi sahiplenmiş. Hüseyin'in ailesi nerede?
ben götürebildiğim yere kadar götürürüm, götüremediğim yerde eğer bu kızın gerçek hüviyeti çıkarsa ve ben artık hukuken de fiziken de tutacak bir durumda kalmazsam Allah işini rast getirsin diyebilecek duruma kadar devam ettiririm diye düşünüyor.
Disçim hoş geldin. Evet.
Tabii burada, burada iyi niyet arayamayız.
Öyle değil ama ama öyle hayır. Hayır öyle değil. Çünkü şöyle değil. <clears throat> Necmettin'in ailesi, ben
Evet.
Oğulcancığım hoş geldin.
bizzat Necmettin için söyleyemem ama Necmettin'in mesela ablası da buraya geldi ya bebekle.
Evet.
Kesinlikle bebeğin eee, kız kardeşi olduğuna inanıyorlar.
İşte inanmaktan ziyade belki inanmak da istiyor olabilirler dediği gibi. Hani Almanyalara kapak atmak için.
Yani Necmettin'in ailesi bizim küçük bebeğin Ee, kız kardeşi olduğuna inanıyor.
İçin.
Orada
İşte onu dediğim gibi hani yani oğlum onun kız kardeşi olduğunu inanmak için gerizekalı olmak lazım yani, affedersiniz de.
yalan yok.
Tamam da.
Peki evlilik cüzdanına ne diyorlar?
Ha, vallahi muhteşem ikili. <laughs> Suratınızı yerim sizin, şunların suratlara bak vallahi. Evlilik şeyler ne diyorlar peki? Ha? Adam haklı, güzel bir soru.
Kim?
Evlilik cüzdanına ne diyorlar Hüseyin'le bu hanımefendi?
Kendileri
Ha ne diyorlar, ona ne diyorlar? Allah belasını versin o evlilik cüzdanı.
E, yapmışlar diyorlar.
Düzenlemişiz.
Ayrıca da ayrıca da belgede sahtecilikten şikayetçi oldular.
Laflı yani şimdi. E olsunlar.
Olur olur.
Tamam o, olsunlar da oldular zaten yani.
Evet.
Yani diyor ki baba ve e, babam Hüseyin'i de yanına aldı. Eee...
Ha bir de bir suçlu çıkacağız yani bu hikayeden ha? Usta kendi babasıyla kocası mı suçlu çıkacak yani bu işten? Neredeyse.
Böyle belgede sahtecilik yapıyorlar Almanya'da. Ben esinim diyor, ben Erva değilim. Benim babamın beş tane çocuğu var.
Onlar o ceza, cezasını biliyorlar mı?
Baba dur, ben Rahmi amcanın kanı kaynamaya başladıysa, Demet'im hoş geldin güzelim benim, iyi ki varsın. Rahmi amcanın kanı kaynamaya başladıysa Bunları öttürür ben sana söyleyeyim usta.
öyle bir daha.
Rahmi amca vallahi bile kendine geldi sonunda.
Resmi evrakta sahtekarlık yapacak gibi bir durum var mı?
Apostil var üstünde.
Hocam ben F B I miyim ya bunları yapabileyim ya?
Hayır Ben soruyorum yani.
Apostil var üstünde.
Yani evlenme cüzdanından bir kuşkunuz yok değil mi?
ya, Tabii ki de yok. Hatta resim var elinde böyle bunu tutuyor ya. Evlilik cüzdanı
İşte Rami Bey de böyle.
İşte ona da fotomontaj diyor da yemez.
Olay...
Yemez. Tamer abinin inci tanesi, teşekkür ederim canım benim. Sen mi gerçek ismi Ervanur?
Öyle bir yere geldi ki gerçekten.
Rami Bey'e bile inanacağım diyor.
Ee, ama şunu söyleyeyim. Necmettin'in ailesi bebeğin kız kardeşi olduğuna emin.
İşte bak ondan bak şunu diyorum yani emin olması için geri zekalı olması lazım. Yani bunların ikisinin bacı kardeş olduğunu inanması için geri zekalı olması lazım. Bunların dediği gibi Almanya'ya belki kapak atmak için inanıyormuş gibi yapıyor bence.
Yani hanımefendinin kız kardeşi olduğunu emin.
Nereden eminler acaba ya? Nereden eminler?
Onun da nedenini şimdi ben size anlatacağım. Neden aslında eminler? Buyurun.
Biz düğününü yaptık. Eğlendik. Annesi babası, iki tarafında annesi babası gayet güzel düğün organize yapmışlardı.
Evet.
Eğlendik yani, on numara düğünleri oldu. Çok güzel düğünler oldu.
Evet.
Nasıl bekar olabilir ki bir kişi?
Fotomontaj diyor.
Yok fotomontaj olur mu? Eğlendik ya.
İşte o çocuk...
<laughs> Eğlenmesek eyvallah. Eğlendik ya. Chat. Eğlenmedik mi? Bak biz bugün yayında eğlendik değil mi? Eğlenmeseydik bu yayın fotomontaj. Ama eğlendik.
Dayısı geldi buradan.
Sağlıklı mı?
Avusturya'dan dayısı geldi. Bunlar hepsi konuşabilir yani bağırın.
O zaten aklı başında birisi olsa Necmettin bu iddiaların sonucunda demesi lazım ki sen bana bunu yaptın, sen bana gelmezsin.
Anında
Ama tamam da onun amacı Almanya bileti zaten.
İşte
Onun amacı Erva değil ki. Onun amacı...
Ben mesela Hüseyin'e bu konuda katılıyorum usta. Almanya bileti diyor. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. İrem Yolcu'm iyi ki varsın.
Almanya bileti Müge abla. Onun...
Siz de kızınızı kız kardeşiniz olarak tanıtıyor musunuz yorumlara yazın bakalım. <laughs>
Amacı zaten Sare'ymiş mi? Kız kardeş umurunda değil.
Şu yolu da izleyebilir Necmi.
Tamam Almanya biletiyse bana gelmesi lazım bana. Almanya gelmesi Evet.
Der ki ben seviyorum. Erva olduğunu da kabul ediyorum.
Ha. Evet benim karamala püskevetim.
Erva boşansın, ben Erva ile Bak, Bu da bir yol.
Boşanmadan gelme şansı yok.
Şimdi bu yol daha da kolay bir yol.
ben size niye kabul edemeyeceğini söyleyeyim mi o zaman? Niye kabul edemeyeceğini söyleyeyim mi?
Evet.
Çünkü Necmettin'in daha önce bir sevgilisi varmış.
Ha, olay gittikçe genişliyor. Ananı avradını asker Recep bile girebilir bu işin içine. İşin içine.
İçine içine. İçine içine vursun Necmi içine.
Çocuklu.
İçin içine.
Ailesi çocuklu bir kadınla evlenmesine izin vermemiş.
Aa, aa, ha, onun için bu benim bacım işi bacım bacım. Hani kızım değil ayağı.
Ha.
Aa, ulan vallahi billahi Rahmi abuca bile uyandı işi ya. Swap raporsal mevzular var Şevki abi.
Ailesi çocuklu bir kadınla evlenmesine izin vermemiş.
Ha.
Aa. <laughs> Opsiyonel yankılı. Ha.
Bize hafta sonu bir izleyicimiz aradı.
Şimdi bunun cevabı oluyor.
Ailesi o çocuklu kızla...
Yani imam nikahlı normal bunlar için.
Hayır, ya dur şimdi, bunlar için falan demeyelim, genellemeyelim ne olur aileleri ya.
Yok.
Yani bizim de ailemiz var şimdi, herkesin yaptığı, ya birinin yaptığı hepimizi bağlamaz yani.
Ya bunlar için diyor zaten abla, sen de yani arası bütün bir genelleme yapmadı ki. Yani bunlar için, Necmettin'in ailesi için bunlar için diye bahsettikten sonra ben niye alınayım mesela? Swap raporsal mevzular.
Daha evvel Necmettin'in bir tane sevgilisi varmış. E, e, kaç çocuklu hatta?
Kaç? Ay üç deme.
İki çocuklu.
Ha ikisi olur. Vallahi bile evleneceksen gel Mustafa. İzlediniz mi arkadaşlar? Testo Taylan'la evleneceksen gel Mustafa'nın videosunu. Bu e, evleneceksen gel Mustafa da bizim eski içerik biliyorsunuz arkadaşlar. Efsanedir.
Ya nurlar içinde yatsınlar çünkü on iki
Olur yani, çocuklu bile olur yani ya. Ben artık evlenmek istiyorum ya. Çocuklu bile olur yani ya.
ve altı yaşındaki iki çocuğuyla e, hanımefendi hayatını kaybetmiş o büyük felakette, depremde. Sonra e, işte Erva mı Esin mi girmiş hayatına.
Abla üç günde bir yani bu deprem de ne büyük bir depremse yani etkilenmeyen yok ya. Baksana vallahi billahi ya. Allah tekrardan arkadaşlar ölenlere rahmet eylesin.
Yani bana göre Erva e, giriyor. Anladığım kadarıyla Erva da şimdi çocuklu ya.
Bunlar nereden tanışmıştı abla, bunlar buluşmuşlar Necmettin'le Almanya'da biri, biri İskenderun'da bilmem ne de falan filan.
Ailesine karşı da ya bunu Erva öğrendi Necmettin'den, Necmettin'e de yalan söylüyor en baştan beri bu benim kız kardeşim diye.
Ha, ya da Necmettin'le ikisi birden yalan söylüyorlar şeye, görümceye, Necmettin'in ablasına.
Kabul etmeyecek ailesi diye.
Çünkü Necmettin'in ablası da kabul etmeyen tarafta herhalde çocuklu şeyi, kadını.
Ya da Necmettin de biliyor, ikisi birden diyorlar ki...
Necmettin hiç pasaporta bakmadı mı? Erva'nın çocuk olduğu belli.
Ben de Muncum iyi ki varsın canım benim, hoş geldin.
Bunun bakmadım hiç.
Hani pasaporta falan bakmasına gerek yok. Erva'yı hani bu iddialar ortaya çıkınca Erva'yı alıp bir doktora götürebilirlerdi.
Abla sende çok bilmiş bir abla suratı var ha. Sen çok bilmiş bir ablaya benziyorsun, sen konuş bol bol. Sen konuş abla.
Kolaylıkla öğrenebilirlerdi yani.
Doğum yaptım yapmadım.
Evet yaptım yapmadım.
Veya yanındaki D N A testi yapın. İkisi de
Tam böyle ince sigara içecek çok bilmiş abla vibe'ı aldım senden, sen konuş abla.
yanında senin.
Hayır, doktora, jinekoloğa
Tam tam Baslı Queen tam.
gittiği an doğum yapıp yapmadığı bir kadının belli oluyor.
Ha, buradan işte iyi niyet aramıyorum ben.
Necmettin çok yalan söylüyor. Cuma günü dedi ki Er, Esin Erva Nur'u
Evet abla, Survivor Nagihan.
polis yardımıyla çevirmede kaçtı dedi. Erva havalimanında bileti iptal edip kendisi kaçtı.
Siz de dediniz havalimanında.
Necmettin her şeyi biliyor, her şeyi.
Evet.
Depremde sevgilisi ölmüş. İki ay sonra mı tanışmış Erva'yla?
Aynı
Bunlar nerede tanışmış, nasıl tanışmış onu ben çözemedim ki.
döneme denk geliyor.
He. Hepsini bir arada mı götürüyormuş?
Hepsi... <laughs> Nasıl ya? Hepsini bir arada götürüyormuş derken? Evet abla. <clears throat>
Yalan yalan.
Onun sırf derdi Almanya.
Biliyor, her şeyi biliyor baştan beri. Bilmeme
İremcim hoş geldin.
Necmettin
Erva da buna kanıyor işte.
Yani işte e, ben şunu da söyleyeyim.
Evet.
Bizi arayan hanımefendi.
Hanımefendi Necmettin'in ablası mıydı?
Ben Necmettin'i çok yakından tanıyorum. Kendisi arkadaşım Çağla'nın beş yıllık dini nikahlı eşiydi demiş.
Ha, ha, eksinin, Necmettin'in eksinin arkadaşı mı aradı sizi?
İşte vazgeçin artık ne olur şu beş yıllık dini nikahlı eşiydi falan konuşmalarından. Özellikle biz hanımefendiler vazgeçelim ki bu iş çocuk oyuncağına dönmüş, çıkartalım onu o işten.
beş yıllık dini nikahlı eşiydi derken yani Necmettin'in bir de cariyesi mi varmış onu anlamadım. Resmi nikahlı eşi varken bir de dini nikahlı mı? Bu ne oldu lan bu? Çek millet üçer beşer evleniyor lan. Ha? Millet üçer beşer evleniyor anasını satayım. Bu ne oluyor bu?
Cezası vermesi lazım.
Öyle bir şey mi? Ben mi yanlış anladım?
Ya kim kimle yaşarsa yaşasın ama işin içine sen böyle
Resmi eşi yoksa tamam eyvallah bir şey diyemem de yani. Usta yani resmi eşi yoksa dini nikah kıymışken resmi nikah da kıyması gerekiyor, ayrı mevzu da.
dini onu bunu katıyorsan.
Evet, sahtekarlık girince.
gerçekten Yani ben bunu dinin e,
Gene zamazingosal bir mevzuysa, kapamaysa, metresse, zamazingoysa küfür.
Kötü emellere alet edilmesi olarak görüyorum. Hiç kimse kusura bakmasın ya da baksın. Arkadaşım iki çocuk annesiydi. Çocukları on iki ve altı yaşındaydı.
Evet.
altı Şubat depreminde iki çocuğuyla birlikte enkazda kalarak hayatlarını kaybettiler. Nurlar içinde yatsınlar. O sırada Necmettin Amerika'daydı. Necmettin çalışmak için iki bin yirmi iki yılının yaz aylarında Amerika'ya gitmişti. Ancak arkadaşımla ilişkileri devam ediyorlardı.
Ha, Necmettin bir de Amerika'ya uzamış. E?
Resmi nikah yapamıyorlardı çünkü Necmettin'in ailesi çocuklu kadınla evlenmesine izin vermiyordu. Bence
E tamam, bu da kriterlere uymuyor işte şey. Bizim neydi? Erva Esinoğulları.
anahtar kelime bu. Ee, arkadaşım ayrılmak istediğinde Necmettin ya kendisini kesiyordu ya da arkadaşımın kapısına adamlar gönderiyordu.
Ne otuz beş yaşında neyini kesiyorsun lan? Ha? İzmarit. Kaç yaşında adam kendini kesme lan? Döner misin sen?
E, depremde arkadaşım ve çocukları rahmetli olduğu sırada Necmettin'le sürekli iletişim halindeydik. Hatta kırkı dolduğunda bana para gönderip sevgilimin hayrına bir şeyler dağıt demişti.
Evet.
Eee... yirmi yedi Ağustos tarihinde arkadaşımın anısına yayınladığım bir gönderinin ardından sizin kanalınıza da gelen Necmettin'in ablası Nurcan bana sosyal medyadan mesaj attı.
Evet.
Unutulacak gibi değil. Onun ve çocukların ölümü yıktı bizi yazmıştı.
Evet.
Ben de sen kimsin diye sordum. Ben Necmettin'in ablasıyım şeklinde cevap verdi. Ben de öfkeli olduğum için sizin üzülmeye hakkınız yok. Arkadaşıma yaşarken siz çok eziyet çektirdiniz.
Oo, güzel sıla eylemiş. Güzel sıla eylemiş. Bir de rahmetlinin arkasından bir de mesaj mı atıyor? Ha? Vallahi bile çok üzüldük diye. Ee, güzel sıla eylemiş. Evet abla.
İki çocuklu diye onu kardeşinize yakıştırmasınız, yakıştırmadınız yazdım ve engelledim diyor. Ee, sonra mezarını yaptıracağını söylemiş.
Evet.
Ee, fakat İskenderun'a geldiği gün bir eğlence mekanından story atmış. Bunu da görünce bu hanımefendi sen hem mezarını yaptıracağım, mezarını ziyarete geleceğim dedin de hem ne eğlence mekanında
Ay yalan abla kolpe. Ha?
geziyorsun diyerek engellemiş. Ee,
Evet.
Falan filan.
Diyor ki Necmettin'in bahsettiğim eski sevgilisinin ailesi de ben de Necmettin'in bir yıldır Erva ile ilişkisi olmasına şoke olduk. Ne çabuk unuttu.
Evet evet usta yeremiyor.
Ailesinin istememesine rağmen yine niye çocuklu bir kadınla ilişki yaşıyor? Sanıyorum ki Erva'nın bu çocuk benim kardeşim dememesinin sebebi Necmettin ailesinin çocuklu bir kadını istememesidir.
Ama Necmettin biliyor.
Mesela o ihtimal.
Soralım o zaman, reklama girelim, yayına
Soralım abla artık vallahi billahi ya ben şeyi özledim, mikrofon Müge'yi özledik ya. Mikrofon Müge ile Erva'yı yan yana görmek istiyorum. Erva'yı göremedik daha. Olayın başrolü yok.
Bağlanalım soralım. Buraya hatırlarsanız bir hanımefendi gelmişti. Bu çocuğun annesi ben değilim demişti.
Evet.
Ben de ne bileyim hani erkek dese anlarım da.
A Aysu işte ama hoş kolpe bu başka bir şey değil.
Kadın
İşte galiba Necmettin biliyor. Ablası bilmiyor galiba.
Değilim deyince.
Kadın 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 iki bin yılın en güzel kadını.
E değil o zaman dedik. Yaptırdık D N A testi. Kadının çocuğu çıktı. E dedim ablacığım sen niye böyle söylüyorsun?
Abla sen D N A testini boş ver. Sizin bir de geçen sene bir dosya varmış. Ee, birinin annesi daha sonra babası çıkmış. Yani kadın daha sonra erkek çıkmış. Bir ara o dosyaya da bakmamız lazım.
E böyle çıkmaz diye düşündüm demişti. Artık herhalde e, bu hanımefendiyle beyefendi Necmettin Bey'le yanındaki hanımefendi Esin mi Ervan mı onlar karar versinler.
Evet.
Herhalde bu D N A testinin gerçek sonucu vereceğini bilecek düzeydeler.
Evet.
Akıl düzeyindeler.
Kesinlikle Necmettin. Başından beri bu oyunun içinde Müge abla. Kesinlikle.
Vallahi reklama
Eski mi? Ben o dosya eski mi? Ha ben geçen sene ni- diye niye hatırlıyorum onu? Eski mi o?
Girelim, bağlanalım, soralım, ben ne diyeyim?
Ne diyecek?
Dur bakalım, duruma göre bakarız belki ileride. Hemşire olayı aynen aynen kadın hemşire arkadaşlar. O meğerse kadın hemşire değilmiş. Yani e, trans bireymiş arkadaşlar. Trans bireymiş yani.
Yok.
Abim selamlar, bu YouTube'a yüklediğim bölümün ikinci ikincisi mi? Yok o ikincisi daha gelmedi Hümeyra. Şimdi ben mesela bir yayını gülüm bir yayını YouTube'a böyle sekize ona bölerek atıyorum. <laughs> Yani bizim bir günde izlediğimiz e, Müge Anlı'da bizim bir günde izlediğimiz video YouTube'a bir haftada falan geliyor.
D N A
<laughs> Hem bana içerik çıkmış oluyor hem de siz bol bol izliyorsunuz işte. <laughs> Onun için yayınlarda izlerseniz daha iyi olur yani.
Testini bekleriz.
Yayınlarda toplu bir şekilde izliyorsunuz. Orada biraz daha parça parça. Çünkü artık iki saat yayını bir gecede ben nasıl çünkü şey yapayım arkadaşlar. Editleyeyim, editleyemiyorum. Komple direkt atsam da telif yiyor. Bazen hani suratlara zoom yapıyorum ama YouTube'da zoomlar var ya chat. YouTube'da suratlara zoom yapmamın sebebi telif yememesi.
yirmi beş.
Telif yemesin diye yapıyorum ama bakacağız inşallah sıkıntı olmaz ileride.
Ee, Almanya'dan da gelen misafirlerimiz var.
<laughs> Son Bir el kaldırın chat Almanya'dan gelen varsa.
Değil mi? Bir el kaldırır mısınız? Yani bakın hepiniz Almanya'dan mı geldiniz?
Evet.
Yani onlar da Almanya'dan geldiler ha. Yani kalktılar.
Kolay Akşama da dönüyoruz.
Üç
Akşama da dönüyoruz bu akşam.
Aa, bugün geldiniz dönüyorsunuz ama güzel bir en azından sosyal bir aktivite oldu sizin için de.
Yani Erva
gelmişken bir televizyona çıkalım yani arkadaşlar Almanya'dan gelmişken.
için geldiler yani. Hani.
Erva için geldik.
Bütün kurulu düzeni bozup Erva için geldik anasını satayım.
Yanında olmak için geldik.
Ee, Almanya'dan selam da getirdi.
Aleykümselam.
Özellikle özellikle abim dedi. Aşiret ağası Almanya'da dedi. On, on, onlar anlar dedi.
Ya bir şey söyleyeceğim.
O ne ya?
Ne olur böyle hmm, hep diyorum ya kötü lafa kötü lafla cevap vermeyelim.
Aha.
Herkesin boş ver. Herkesin e, kendi...
Onu bize çok verdin ama.
Ha sen abla şu anda mezara kurşun attın. <laughs> Oo! Geç suçlu jeton, pardon, aşiret ağası alma. <laughs> Tehdit geldi.
Sözü kendi şeyi. E, büyük babaanne de Allah uzun ömürler
Aa, mezarlığa mermi attı toprağa. Usta kibircik hoş geldin.
versin. seksen dört yaşında o da kalkıp geldi. Yani Hani şimdi burada da büyük bir çaba var.
Maşallah.
Ama Hüseyin sana şunu da söyleyeyim. Ben senin bütün konuşmalarında sen geri istiyorsun eşini benim anladığım kadarıyla, değil mi?
Ama sen nasıl geri istiyorsun? Seher'i bir iki varsın. Evet evet onu ileride izleyebiliriz belki. İleride izleme şansımız var. Bunu, sen niye istiyorsun hala Hüseyin?
Birazdan e, hani müsaade de istiyorum sizden. Hani Erva'ya son kez bir seslenmek istiyorum.
Buyur, Buyur.
Hani kameraya karşı bir beni görsün yine bir.
Babacım seni görüyor zaten. Seninle birebir geldi konuştu. Geçen gün adama aşkım diyorsun kadına. Bir şey yok, tepki yok. Boş versene Allah'ını seversen, gözünü seveyim ya.
Seni şu an izliyor. Söyle hangi kameraya
Yani bu şey gibi bizim çete gelip yazıyor abi eksimi yazayım mı? Yazma.
baksın.
Şuraya
Bak kalk buna söyle bir hangisi
Yavrum dur, cimicip gelsin. Cimicip gelsin chat.
gelsin.
Ya da Şevki abinin gözlerine bakarak söyle. Şevki abinin gözlerine böyle bak. Aşkım. Aşkım Erva.
Şimdi bilmiyorum bunları herkesin içinde yapacağım yani. E, özür dilerim şimdiden, dilim dolanabilir, heyecanlanabilirim ama
Sen de iyi ama kameralara alışkınsın usta. Sen de daha önce iki bin dört yılında Sil Baştan dizisinde oynamış olabilir miyiz?
Şu an herkesin önünde ben kendim ilk defa hayatımda aşık olduğum bir kadına, ilk defa hayatımda aşık olduğum bir kadına, e, kadın için buradayım.
Evet. Kadın, kadın, kadın iki bin yirminin en yalancı kadını.
Yani ben ilk defa böyle bir şey hissetmişim. Erva'nın gittikten sonraki o duvarların benim üstüme gelişi.
Evet.
Erva.
Ben o duvarlara çarpa çarpa yosun tuttum. Evet abla, Cekulette hoş geldin. Cekulette.
Ben seni çok seviyorum.
Yapma gözünü, Tülay geri dön konuşması yapıyorsun bildiğin. Hüseyin'im yapma gözünü seveyim ya. Hüseyin Emre Can. Yapma gözünü seveyim ya. Yapma işte şunu ya.
Ne olursun. Senin doğumun çok zor geçti. Beraber atlattık bu durumları. Biz nelerden geçtik?
Yapma işte, buradan geçemedik demek ki. Yapma gözünü seveyim işte. İnanılmaz bir acemilik Hüseyin'im ya.
Ben buraya senin için geldim.
Dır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 t. Dırırırırırırırırt. Atın hemen TikTok'a chat. Hemen TikTok'a atın. Ben de sizi seviyorum canım benim yarencim.
Seni almadan da dönmeyeceğim. Senin ne sorunlar çektiğini ben çok iyi biliyorum Erva. Biz ama her şeyin üstesinden geleceğiz.
Hemen görüntüyü karartın. Hemen görüntüyü karartın chat. Dırırırırırırırır.
Sen beni huzurum olarak kaydetmiştin Erva.
Huzurum mu?
Huzurum olarak. Ben senin huzurundum Erva. Ben
Ama sen onu huzurum olarak kaydetti ama orada bir de parantez içinde şey vardı. Parantez içinde bir de opsiyonel şey vardı. Bozuldu.
Ben senin
Sen onu görmedin işte. Sen onu görmedin işte. Seher'i Bey iki varsın. Aynı Cumali ya. Vallahi kafayı deli deli oldu iyice. Ne yapıyorsun ya?
Huzurundum ya. Bana bunu yapma. Bana bunu yaşatma.
İyi günde kötü günde parasız parayla biz her
Ahmet iki
Huzurum parantez içinde arkadaşlar. Vallahi billahi ya. Sus, ben yalanlarıma devam edeceğim. Erva Esin. Huzurum bozuldu.
zaman
Aleykümselam Blue P S.
versene.
her şeyin üstünde gelecek güce sahip bir ilişki yaşıyorduk. dokuz aylık güzeller güzeli kızımız var.
Evet.
Hadi beni düşünmüyorsan kızını da düşün. Sen kızınsız yapamazsın. Yani düşünsene ya. Ya
Kızısız yapamamış zaten. Surecim hoş geldin canım benim.
Necmettin mi dersin, Sare Naz mı dersin?
Ayrılmamışız. <laughs>
Allah'ını seviyorsan.
Necmettin mi dersin, Sarenaz mı dersin? Demek ki Necmettin'le Sarenaz'ı ikisini aynı anda götürüyordu. Biri de bacım diyor, biri de vallahi bir ihtiyacım diyor.
Ben eminim ki sen yüzde yüz kızının arkasındasın. Bir şey oldu, sana yemin ediyorum ki ne? Söz veriyorum. Sana kimse, buna da izin vermeyeceğim. Hiç kimse, yabancısı olsun, ailen olsun, kendim ailem olsun. Sana hiç kimse ön yargılı, sorgulu, sualsiz hiç kimse bir şey yapamayacak.
Gözünü seveyim Survivor Yasin. Ne yapıyorsun? Erva da dondu galiba.
Ben seni ka- kabul ediyorum. Kabulümsün. Kabulümsün. Seni evime alacağım yine Erva.
Kab- Nasıl kabulümsün? İnanılmaz bir acemilik. Tabii sen bilirsin. Kendi tercihin ama bilemedim yani.
Ne olursun dön bana, ne olursun.
Abla seni çok üzerler Hüseyin Emre Can. Eğer yani gerçekten göründüğün gibi bir insansan seni çok üzerler daha bu kafayla, söyleyeyim sana. Seni çok üzerler abla. Adam sana kuzenim diyor. Kuzenim ne huzurumu? Ha? Sen ona huzurum derken o sana kuzenim diyor. Ne anlatıyorsun sen kuzen?
Daha da ne desin artık bilmiyorum yani.
Hiç sorma abla, biliyorsun yani program tarihinde de ilk defa böyle bir tirat atılmıştır herhalde. Ha?
Abla ben
Muhabirimiz...
Orospu dükkana bir geldi. Altında böyle kısacık bir etek. Ne oldu yine masumiyet filmine döndü burası ya.
yani strese geldiğim zaman çok terliyorum biliyor musunuz? Yani o yüzden kusura bakmayın, ben titreme falan da geliyor. Bu benim küçüklüğümden beri. Ben strese gel
Bende de var chat yani yayın açıldığı anda strese geldiğim anda direkt terlemeye başlıyorum söyleyeyim yani böyle yani birden titremeye başlıyorum böyle sizi görünce.
geldiğim zaman çok terliyorum biliyor musunuz? Yani o yüzden kusura bakmayın, ben titreme falan da geliyor. Bu benim küçüklüğümden beri. Ben strese gelemiyorum.
Evet.
Yani yanlış anlamasınlar. Bir de bazıları demiş ki ne?
Böyle ilk özellikle yayın başı. Aa bazıları da ya bizden bahsediyor. Ulan bir gele mi lan? Gene mi dillerdeyiz chat?
Bu çocuk çok titriyor. Hani madde bağımlısı falan filan.
Allah kahretmesin gene mi ya? <laughs> Gene mi dillere düştük ya? Evet abla.
Hani bu <laughs> onu
Ama biz onu daha sonra şey dedik, hiperaktif dedik. O herhalde yorumlarda falan görmüştür. Bizden görmemişsindir. Ben onu bir yerde paylaşmadım çünkü ben daha yayını. Gerçi YouTube'da paylaştım, oradan mı izledi acaba?
söyleyecektim doğru. Hani madde bağımlısı falan. Ya ben kolay bir iş değil bu. Ben kendi hayatımı şu an size anlatıyorum. Yani ben e, sevdiğim kadını size şu an burada herkes... Ben bunu yapmak istemiyordum abla. Ama ben eşimi ve kızımı geri kazanmak için buradayım.
Evet.
Ya bir de bu da burada bir şeyler söylemek daha istiyorum. Benim adıma hani bazı insanlar bağış toplamaya başlamış.
Hı? Evet. Bağış mı? <laughs> Nerede ya? Kim donate attı ya Hüseyin'e?
Yardım toplamaya başlamış benim kızım adıma. Yani şöyle, benim kızım hasta değil.
Benim kendi ailem var. Benim hanımımın kocaman ailesi var. Yani para toplamaya çalışıyor. Sare'nin adına para toplamaya çalışıyor. Şunu onlara inanmayın.
Ya hiç sizin öyle bir talebiniz yok ki.
Abla Sare ve Sare bla bla okey.
Zaten hiç en baştan böyle bir talebiniz yok.
Açılmış ama.
Nereden çıkmış bu yani? Hiç asla öyle bir
Bilere yazıyor ya.
Yani dün birkaç yerden
talebiniz olmadı.
Kampanyalar yapılmış.
Ya millet de bağış toplamaya yer arıyor anasını satayım lan. İhtiyaç sahibi birine bağış toplamazlar.
yani
Millet de bağış toplamaya yer arıyor abla ya.
ben böyle bir şey yapmadım yani.
PayPal'lar falan.
Hani
Oo, ya herkesin de derdi ayrı be kardeşim. Bunlar neyin derdindeler? Bunlar çocuklarını
Eee sorma abla, Elif Besel'le teşekkür ederim. Ya atacaksan gel bizim yayına donate at anasını satayım. Gel buraya donate at.
alıp kurtarmanın derdindeler. Almanya'dan gelmişler.
yani ben evliliğimi kurtarma peşindeyim.
Alsınlar götürsün.
Kafalarına göre tutmuşlar, birileri bağış topluyor. İnsanlar da arkadaşlar ne kadar böyle vicdan rahatlatma, masturbation'ı yapmayı seviyorlar ya. Yalandan kolpeden işler ya.
Evlilik kolay kurulur, e, zor kurulur ama kolay kolay bitirilir.
Peki Erva kendisi.
Ben e, yirmi beş normal bir hayat yaşıyordum. Erva karşıma geldiği an ya ben hala onun ruh ikizisiyim ya. Biz neler çektik, neler yaşadık ama her zaman her şeyin üstesinden geldik.
Ruh ikizisi mi? Hı?
Erva bir çiçekle mutlu olan bir insandı.
Bir çiçek mi? Ha çiçek. Ya bu nerede bu? Erva nerede? Abla Erva'yı gösterin bana. Ben mikrofon Müge'yi görmek istiyorum artık ya.
Bir çiçekle.
Çiçek mi gül mü?
Erva'nın her yerinde e, ağzı titredi ya konuşurken benim yüzüme bakarken.
Hı?
Ben o yüzden hani Esin diyor ya, tamam şu an Esin'sin sen. Şu an Esin'sin çünkü sen kendinde değilsin.
Ne store?
Sen
Abla kendinde ya sen bunu kabul etmek istemiyorsun. Psikolojik rahatsızlık var demek istiyorsun ama yok abi, kaçmış Necmettin'e. Necmettin'e kaçtı Hüseyin'im, artık kendine gel ya. Bana madde bağımlısı demesi zoruma gitti. Vallahi şaka yaptım.
şurada bir baksana ya, ailene bir bak ya. Ya sen beni istememiş olsan bile ailene istemen lazım. Ben o yüzden inanıyorum ya. İnanıyorum senin şu an beynin döndü, beynin yandı.
Hüseyin belki de karı senin çenenden kaçtı anasını. Hüseyin'im sus artık da şu kadını bulalım artık, tamam yeter yavrum ya.
Ben konuşamıyorum abla da ya.
Yani benim kız benim kızım Müge abla.
Vallahi bizim de beynimiz yandı, yeter artık Hüseyin'im. <laughs> Çok Hüseyin iyi çocuk da çok konuşuyor be chat ya.
Yani ben sizle buradan böyle sesli konuşayım. Şu,
Çenen tutulsun ama röportajımı bölüyorsun. Abi Esra Erol gelir mi? Gelmez.
yani o gün burada sıfır duygusal.
Soğukkanlıyım.
Sıfır ya, tanıyamadım. Yani kelimeyi sarf edemeyen bir kız.
Hele bebeli öldü.
Naif yani, o kadar naif ki anlatamam size.
Evet.
Ben sizin de çok üzüldüm.
Yani benim kızım bu zamana kadar başkaları için yaşadı hep zaten.
Ben sizin için de çok üzüldüm.
Başkalarını mutlu etmek için yaşadı.
Yani şey yapmayalım. Burada anneyi de ekrana
Ya şimdi de Necmettin'i mutlu etmek için yaşıyor demek ki. Ne yapalım yani anasını satayım chat? Ne yapalım yani?
verelim. Ee, hani bunu söylemekte bir çekince görmüyorum. Baba yani hüngür hüngür oturdu ağladı. Ee, hiç kolay işler değil. O yüzden Allah yardımcınız olsun.
Ben, ben onu bak diyorum ya, ben onu
Baksana annesi, bu kadının annesi de burada.
yani gözümden sakındım ya. Benim ilk çocuğum o. Ben onu yedirir miyim ya ellere? Gelecek birisi yani adab, her şeyin bir adabı var, usulü var.
Evet.
Hele hele ki o yörelerde Mardin, İskenderun, hat, yok demek istiyorum ki hani yani her şeyin bir usulü erkanı
Bu isim sami her yörenin, her, biz hepimiz aynı ülkenin vatandaşıyız yani.
Abla bunun bölgeyle bir alakası yok. Yani bunun bölgeyle bir alakası yok yani.
var.
Yani hiç,
Yani bazı bölgelerde de insanlar kuzeniyle evleniyor mesela.
ben hiç bu konularda gerçekten ayrım
Bunun bölgeyle bir alakası yok abla.
yapmıyorum. Bizim, Bizim ha benim yöremde çiçekle gelinir, onun yöresinde kuru yemişle gidilir.
Ben de yapmıyorum.
E yani, e yani bizde mesela kaju meşhurdur. Ötekinde, ötekinde kuru kayısı.
Bir yörede tatlıyla
Mesela yani.
Ama bir
Hüseyin de yengeç burcu bence.
gidilir.
usul vardır yani, değil mi? Bir yol yordam vardır.
Ha, ama bizim hepimizin usulü aynı. Yani hiç ben bu konuda da ülkemin hiçbir tarafını bir tarafından ayırmıyorum.
E yani İlhan'ım çaktırma.
Her şeyin kuralı var, her şeyin.
Kesinlikle.
O da hep söylüyorum, biz bin yıldır, bin yıl aşkındır bu topraklarda yaşıyoruz.
Desene hep tehdit tehdit yaptı diye.
Bizim bir usulümüz var, erkanımız var, edebimiz var, ahlakımız
Store. Acaba Erva haklı mı diye sorguladım.
var. Ona
<laughs> Hüseyin konuşunca bütün chat.
göre yaşamak zorundayız. Onu da bize atalarımız yolumuzu biçmiş. Zaten ne zaman ondan saparsak hep işte iş buralara kadar geliyor.
Öyle abla.
Ben ee, hanımefendi ee,
Ah teyzem benim yani annesine falan da çok üzüldüm ya.
Fatma Hanım'a da seslenmek istiyorum. Fatma Hanım, kızınıza bir şey söylemek ister misiniz? Şimdi sizi izliyor, bağlayacağım, bağlanacağım ona.
Evet. Ha dur gidelim artık Erva'ya hadi. Sabahtan beri Erva yok ortada. Herkes var, Erva yok. İddiaların göbeğindeki isim yok.
Konuşamıyorum ben. <clears throat>
Ah ablacım Allah yardımcısı olsun ya.
Gelmesini istiyorum. Sadece gelmesini, Sare Naz için gelmesini istiyorum.
Büşra'cığım hoş geldin.
Ben de bebeğe çok üzülüyorum. Herkes bana aradı
Kaç yaşından sonra kadıncağızı ne hale soktun gözünü seveyim ya. Erva Esinoğulları.
Müge abla.
beni hafta sonu bebek, ay ne güzel bebek, Allah nazarlardan ne güzel. Dedim ki bahtı güzel olsun.
Akşam anne anne diye sesleniyordu Erva.
Vallahi hep anne anne diye çocuk.
Anne anne diye sesleniyordu Erva. Yapma bunu kızına. Ne
Ay içim parça pinçik ya.
olursun. Yanımda yatırıyorum. Yanımda yatırıyorum. Yatağında yatmak istemiyor. İnsan istiyor yanında. Anne anne diyor. Ya anlamıyordu ama hissediyor senin orada olmadığını Erva. Ne olursun bize bunları yapma Erva. Bir
Abla bağlanalım artık Erva'ya. Hüseyin biraz konuşuyor çünkü.
herif için bir değmez. Değmez. Değmez.
Değmez, sana değmez. Aşkın öyle çok büyük ki kimseye boyun eğmez.
Bilmez, kıymet bilmez. Yaran öyle çok derin ki kimse onu silemez. Allah'tan kork, sevmekten kork, başka çaren yok.